Eskiden Sunny Leone'yi izlediğimde benimle kavga edip dururdun. Bugün bir tek laf bile etmedin. Seni sevmemek için o kadar çabaladım ki. Ama ne kadar denesem de seni sevmemeyi başaramadım.
Sen bana mı vurdun? Ben de sana vuracağım. Sana gününü göstereceğim.
Ishaani, sen iyi misin?
Kesinlikle. Sana bir sağdan bir de soldan vuracağım. Bir yukarıdan bir de aşağıdan. Suratını dağıtacağım senin. Bu arada bu bana patates püresini hatırlattı. Ama sen üzerime su dökmüştün değil mi? Bu yüzden ben de şimdi seni suya sokup sokup çıkaracağım. Sokup sokup çıkaracağım. Şimdi göstereceğim.
Ah!
Rüya mı görüyor acaba? Niye beni öldürmek istiyor ki? Ne yapıyor öyle? Sanırım onu sakinleştirmem gerek. Ishaani, Ishaani dinle. Bak ben senin kocanım. Biz evliyiz. Hatırlasana, seninle bir sürü yemin ettik, değil mi?
Yemin mi? Şeytansın. Eğer sen şeytansan ben de şeytanı kovan cadıyım.
Sen cadı değilsin, Ishaani'sin. Seninle biz karı kocayız.
Kocan değilsin. Poşet çaysın sen. Poşet çaydan hiçbir farkın yok. Seni sallaya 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 içip bitireceğim, tamam mı? Miau!
Bak Ishaani, çay sabahı. Şimdi uyu lütfen, lütfen.
Evet doğru. Çayı sabah içiyorum.
Evet.
Geceleri sadece kan içerim ben.
Kan mı? Kan mı dedin?
Bana vahşi kedi dememiş miydin?
Hayır.
Bekle bakalım. Bu vahşi kedi geceleri dişi bir kaplana dönüşüyor. Miau. Miau. Ne dost, ne koca. Sen bir poşet çaysın. Miau.
Neler oluyor?
Miau.
Mağdur durumdayım. Bak Ishaani, karar ver. Ya git uyu ya da uyan.
Miau. Miau.
Ishaani dur.
Seni hep böyle huzurla uyurken görmek istiyorum. Uyanıkken vahşi bir kedi olsan da sorun değil. <laughs> Söz veriyorum. Geçmişimizdeki sorunlar sana ulaşamayacak. Seni rahatsız edemeyecek. Çirag'ı unut.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.